Değerli konuklarımız hoş geldiniz. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey törenimizin gerçekleştirileceği alana teşrif ettiler. Yerlerinizi almanızı rica ederiz. Törenimiz birazdan başlayacak. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin ve kahraman gazilerimizin manevi huzurlarında saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Sayın Başkanım, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanlarımız Sayın Erdem Saker ve Sayın Recep Altepe Başkanım, sivil toplum örgütlerinin başkanları, siyasi partilerin, basının temsilcileri, özellikle Burulaş dostları, hepiniz bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Biz Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Bursalıları karada ve denizde, şehir içinde ve şehirler arası yolcu taşımacılığı vazifesini yerine getiren iştirakiyiz. Yapılmış güzel şeyler ekranda gördüğünüz birçok rakamı söyleme ihtiyacını e, gidermek için ekrana yansıttık. yirmi yedi yıl önce Bursa'daki dolmuş, minibüs, otobüsten oluşan toplu taşımacılığı daha yüksek bir kapasiteye, daha nitelikli, daha güvenli, daha verimli bir üst segmente taşımak amacıyla Burulaş kuruldu.
Evet, bugün güzel bir gün, Bursa'da güzel bir tablo var. Ve bu tablodan dolayı Sayın Genel Müdürümüze de, Sayın Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Evet, Bursa'mız bizim tabii ki göz bebeğimiz. Ve bu şehir içinde en önemli kuruluşlardan biri de başta geleni, hizmete en önde gelenlerinden başta geleni tabii ki en önemli konu ulaşım olduğuna göre Burulaş. Ve bu konuda Burulaş'ın ilk günden beri bizler buradayız. Burada varız. Sayın Başkanım Erdem Saker ANAP döneminde başkandı. Biz de onun yanında meclis üyesiydik. Muhalefet yapıyorduk ama yapıcı muhalefet yapıyorduk. Yani Sayın Başkanım burada.
Yanlışları söyledim ve burada kuruluşuna ben de Refah Partisi Büyükşehir Meclis Üyesiydim, grup sözcüsüydüm. Daha sonra Fazilet Partisi, daha sonra Osman Gazi Belediye Başkanlığı, Büyükşehir Belediye Başkanlıkları yirmi beş yıl burada her karara imza attık. Ve bu gelişmeleri hep birlikte yaşadık.
Ulaşım sistemine oturttuk. Bugün Avrupa'nın büyük kentlerinin hepsinde bu böyle. Kent merkezlerinde e, özel araç e, tıkanıklığı göremezsiniz. Çünkü herkes toplu taşımla gider gidecekleri yere. Ama giderken de hiç zaman kaybetmeden düzenli bir şekilde. Benim Sayın Başkanlar istirhamım, gelin Profesör Leslie'nin önerisine bir adım atın. Bursa'ya dik otobüs hatları oluşturun ve Bursalıları aktarmalı şekilde e, kent içi seyahat etmelerini sağlayın.
Allah rahmet eylesin Hikmet Şahin dönemi geldi. Yine Burulaş büyümeye devam etti. Katkıları devam etti. O dönemdeki yöneticilerimizi de e, hatırlıyoruz. Onları da anmak istiyorum. Aynı zamanda sonrasında yine burada yine teşekkür ediyoruz kendisine. Hem Erdem Saker Başkanıma hem de e, Recep Altepe Başkanıma burada oldukları için, geldikleri için. Onun dönemi başladı, Recep Altepe dönemi başladı. Onların katkıları, destekleri, yöneticilerin katkıları, destekleriyle Burulaş yine büyümeye devam etti. Sonrasında Ali Nur Aktaş dönemi başladı. Onun da katkıları var ve onların da o yönetim kurullarının da katkıları, destekleriyle devam etti ve büyümeye, artarak büyümeye de devam etti. Yenilikleri yine devam etti. Bu anlamda ben tüm belediye başkanlarımıza, tüm yöneticilerimize, meclis üyelerimize, katkısı olan herkese, tüm çalışanlarımıza bugüne kadar vermiş oldukları emeklerden dolayı, katkılardan dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tabii ki biz bir aileyiz. Bu aile çok güçlü bir aile. üç bini aşkın çalışanı olan bir aile. Bu ailenin zaman zaman derdi tasası var. Zaman zaman sorunları da oldu. Zaman zaman mutlu günleri de oldu. Ama bir aile içerisinde bunlar hepsi çözüldü ve hep Bursalıları nasıl mutlu edebiliriz? Bursalıları nasıl bir yerden bir yere güvenli bir şekilde ulaştırabiliriz? Bursalıları nasıl rahat bir yolculuk sunabiliriz? Hep bunun derdiyle Uğraştılar, derdiyle dertlendiler ve onların mutluluğu için, onların huzuru için gece gündüz yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün çalıştılar. Çalışma arkadaşlarımızın tümüne, burada olan ya da olmayan sahada olan, aynı zamanda yine özel halk otobüslerimizin yönetimine ve çalışanlarına da buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onlar da birlikte bizim aynı çalışan arkadaşlarımız gibi beraber o yolcuları bir yerden bir yere güvenli bir şekilde ulaştırıyoruz.
Hep birlikte pastamızı kesiyoruz.